Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve eşi İman, El İman Elbani'den özel fotoğraflarından, karelerinden, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.